Ben kitapları sana vereceğim.
Şeye götürdüler.
Sen.
İyi, çok güzel oldu.
Bülent şu anda öttürüyor. Efsane oldu ya.
Evet.
Bakayım mı abi?
Al.
Zarar mı veriyor?
Belli olur abi. Gel kızım. Gel kızım. Kız mı?
Sağa doğru gelsin. Gel gel. Bu tarafa al, bu tarafa. Heh, öyle. Hemen önünde görüntü olsun.
Tabii bu 15 haneli ve dünyada eşi benzeri olmayan bu çip numaraları <clears throat> neleri içeriyor? Bunlar sistem üzerinde bütün bilgileri bunlara yüklemek mümkün. Yani köpeklerin kendi sahipleriyle ilgili bilgiler, adres bilgilerinden, yetiştiricisinin çeşitli bilgilerini içermesinden tutun da köpeğe ait tüm bilgiler olabilir. Bunlar köpeğin doğum tarihinden, işte seceresinden, soy kütüğünden tutalım da sağlık bilgilerine kadar, aşı bilgilerine kadar, geçirdiği operasyonlar, bunları genişletmek mümkün. Bunlar tabii bilgisayar programındaki yazılımlarla alakalı bir şey. İstediğiniz her türlü veriyi buraya yükleyebilirsiniz. Ama bizim bu bölgede, bu proje kapsamında yapacağımız bu çipleme işleminin esas en önemli fonksiyonu Irk ıslahı, yani kangal köpeklerinin kayıt altına alınması ve akrabalık ilişkilerinin bu bilgisayar programı üzerinde kurulmasıyla artık köpeklerin ıslahında hangi hayvanların damızlık olarak kullanılacağı, hangilerinin bu damızlıktan kullanılmaması gerektiği, çıkarılması gerektiği ve iyi damızlıkların paylaşılması ve yetiştiricilikte, çiftleştirme metotlarında bizim çok işimize yarayacak bir veri tabanı olacak. Buralarda çok yaşadığımız işte köpeklerin kaybolması, işte çalınması, adli vakalarda da işimizi, elimizi kolaylaştıracak, rahatlatacak bir veri tabanı olacak. İyi bir kangal köpeğini öncelikle belirlememiz lazım. Tabii kangalı kangal yapan en önemli özellik tabii ki onun cesareti. Cesareti yerinde bir yani davranışlar açısından problemi olmayan, ne ürkek ne korkak ne de herkese saldıran bir köpek değil. Dostu düşmanı birbirinden ayırt eden, iyi kötüyü ayırt eden bir kangala sahip olmamız gerekiyor. Baktığımızda tabii ki siyah bir yüz maskesi kesinlikle aradığımız bir şey. Bu yüz maske olmazsa olmazımızdır. Bu kahverengi olduğu zaman veya üzerinde beyaz lekeler olduğu zaman bunları biz diskalifiye ediyoruz damızlık olarak. Kulaklar gene aynı şekilde siyah, gözlerin çevresi siyah. Tabii kafa iri ama vücuda orantılı olacak. Vücut postunda herhangi bir beyaz leke, siyah leke bulunmaması lazım. Yani post rengi gümüş griden açık kahverengiye kadar boz renkler kabul edilir. Ve vücut yandan baktığımızda bir dikdörtgen, yani kare görüntüsü değil, dikdörtgen, yani vücut uzunluğunun vücut yüksekliğinden %10 kadar daha fazla olmasını biz istiyoruz. Biz üniversitede akademik personel olmanın yanında yaklaşık 28 yıldır, 30 yıla yakın bir süredir bölgede veteriner hekim olarak da araziyi tarıyoruz, çalışmalar yürütüyoruz. Burada yaptığımız gözlemler, hatta kendim de bir köpek sahibi olarak rahatlıkla şunu söyleyebilirim ki doğan her yavrudan %60'ı 80'e kadar ölümleri görebiliyoruz. Bunun en büyük nedeni köpeklerin aşılanmaması. Özellikle yavruların aşılanmamasına bağlı ölümler çok sık rastladığımız en büyük problemlerimizden biri. Bu proje sayesinde bütün köpeklerin aşılanmasına yönelik çalışmalar yürütülecek. Bu yapacağımız aşılama çalışmalarıyla on binleri aşan yavru ölümlerini de engellemiş olacağız.
Bu projede bu kangal köpeklerimizi nitelikli bir üretim tesisinde üretmekle birlikte ırkının korunması ve pazarlanması noktasında özel metotlarımız olacaktır. Tabii cipli bir takip sistemimizle uluslararası alanda da takip edeceğiz projemizi. Tabii bu projemiz içerisinde padoklar, yürüyüş alanları, çocuklar için eğlence alanları, görsel showroomlar ve özellikle de bir de müzeyle birlikte de kangal köpeğimizin geçmişten bugüne kadarki sürecini güzel bir şekilde anlatacağımız özel tasarımlarımız ve müzemiz olacak. Bu köpeğimizin ırkıyla oynandığına dair duyumlarımız var. Bir kangal köpeğimiz dünyanın neresinde olursa olsun bu özel çip yöntemiyle takip edilecektir ve yaşam koşullarında kontrol edilmiş olacaktır.
Sağlıklı bir şekilde sürdürülebilir olmasını sağlayacak. Kangal yavrumuz dünyaya geldiği anda bu kimliklendirme olacak. Kimliklendirme bir yazılım dahilinde tüm geçirdiği evreleri, nerede yaşadığını takip edilecek ve bu manada ırkının bozulması da engellenmiş olacak.
Projemiz kapsamında 80 tane kangal köpeği aynı anda bakıma alınabilecek ve yılda da ortalama 400 tane yavrunun bu köpekler sayesinde üretimi hedeflenmektedir.
Bu özellikle yeni dönemde melezleştirme, farklı metot ve yöntemlerle ırkının oynama, genel oynama noktasına bazı olumsuzluklarda rastlamıyor değiliz. Özellikle bunu engellemek, yerli ve milli ırkımı korumak açısından da bu çipli takip sistemi kangal yavrumuz doğduğu andan bir özel yazılımla hayatın tüm evrelerinin takip edilmesi sağlanmış olacak.
Kangal köpeğimizin bir diğer en önemli aslında tehlike olarak gördüğümüz durumu da yurt dışına kaçırılma olayı. Çünkü son yıllarda özellikle biliyoruz ki bunun gibi önemli ırklar yurt dışına kaçırılarak başka ırklarla birleştirilerek yeni ırklar hedeflenmekte. Biz bunun da bu merkez sayesinde önüne geçmeyi hedefliyoruz. Zira çipli takip sistemi kangal köpeğinin nerede bulunduğunu, ne yapıldığını, sağlık durumunun ne olduğunu bizlere imkan verecek izlememiz için. Dolayısıyla bizler kangal köpeğinin milli ve yerel bir ırk olarak kalmasında bu proje sayesinde hedeflemiş olacağız.